Merhaba tekrardan. Bu videoda size e, sık kullanılan sistemlerden bahsedeceğim lisanstayken. Ben ilk kez SAIS ekranını açtığımda e, neye baktığımı anlamamıştım. Çünkü öyle ilk bakışta anlaşılan bir arayüzü yok diyebilirim. Çoğu kişi de aynı deneyimi yaşıyordur bence ama birkaç kez girince alışıyorsunuz. Buna tabii bir giriş yazısı yazmamışım. Neden öyle yaptım bilmiyorum. Ee, sık kullanılan sistemler bizim okulda lisans hayatımız boyunca işte Metu Sais, OdtuClass gibi birçok site var. Burada mailden de evet Student Portal, yani aslında Metu Sais yine. Ve mail adresi, mail sitesi var. Horde, Round Cube herhalde öyle bir şeyler. Onlar var. Bunlardan bahsediyorum. SAIS aslında üniversitenin resmi ders kayıt ve yönetim sistemi. Ders kayıt yapmıyoruz. Direkt yönetim sistemi diyeceğim. Yani ders kayıtlarımızı kontrol edebiliyoruz. Sadece o yüzden kafa karıştırmasın. Oradan hani notlarınızı, transkriptinizi, o dönemki oluşturduğunuz programı, yani aldığınız dersleri, burs durumunu vesaire birçok şey görüyorsunuz. Yani resmi işlemlerin ve öğrenci bilgilerinin yer aldığı merkezi orası. Bunun dışında az önce yukarıda bahsettiğim açılan dersleri ve ders kodlarını bulabileceğiniz View Program Course Details diye bir kısım var. Oradan her bölümü seçebiliyor ve hangi dönemki derslere bakmak istiyorsanız e, bakabiliyorsunuz, bulabiliyorsunuz. Genelde derslere hangi hoca veriyor, ön koşulları var mı, genel olarak neyle ilgili bir ders gibi soruların hepsini öğrenebiliyorsunuz. Hocalar syllabus ekleyebiliyor ve oradan müfredatı da görebiliyorsunuz. Ama SAIS tek başına hiçbir zaman yetmiyor tabii ki, neye yetsin çünkü. Her dersin asıl yürütüldüğü yer OdtuClass oluyor. Orası daha çok hani dersin içi gibi. Hoca slayt yükler, ödevleri oradan verir. Genelde mail atıyor olsalar da bazen sınav duyuruları ve e, bazı önemli başka duyuruları oradan yapar. Yani kısacası ders materyallerinin bulunduğu, ödevlerimizi yüklediğimiz dönem içerisinde en çok kullandığımız yerlerden birisi OdtuClass. Bu başlı başına ayrı bir evren. Yani hocaların tavrı çok değişiyor bunu kullanma konusunda. Tavır derken yani tavır almak gibi değil tabii ki. Bazıları düzenli olarak ödev, quiz yüklüyor. Bazıları e, sınıfta ay, yüklüyor ama sınıfta hiç bahsetmiyor. Yani hani şöyle e, oraya bakınca görülüyor sadece. Derse gidemiyorsunuz bazen mesela. Hoca OdtuClass ödev yüklediğini söylüyor. Ama bakmazsanız göremiyorsunuz. Ya da düzenli olarak kontrol etmeniz gerekiyor ki ödevi görebilin. Bizim bölümümüzde bu ben şimdiye kadar yaşandığını duymadım. Şey açısından. Hiç bahsetmeyip oraya bir şeyler ekleyip yapılması bekledim ama başka bölümlerde duymuştum. Bazı mühendislik bölümlerinde duymuştum yani. Hoca, hoca quiz yüklemiş. Kimsenin haberi yok. Sadece tesadüfi görenler yapmış, puan almış falan öyle şeyler oluyordu galiba.
Yani bu sebeple en kötü iki güne bir kontrol etmeniz gereken iki yer var. Birincisi OdtuClass'ınız, ikincisi Metu mailiniz. Bunların dışında tabii ki zamanla tanışacağınız başka sistemler de var. Ee, Library, e, e-sources diyeceğim yani bunu her şey İngilizce okuyup bunu çok komik oldu E kısmını. En yüz iki, yüz birlik gibi. Neyse. Makale, kitap erişimleri için kullanıyorsunuz bunu. Psikolojide özellikle çok işinize yarıyor. Çünkü o e, şey ODTÜ'de akademisyen yetiştirmeye yönelik bir anlayış olduğu için ya da araştırmacı yani çok fazla makale vesaire yazıyorsunuz ve okuyorsunuz. Yani muhtemelen makale okuma kısmı diğer e, üniversitelerde vardı da biz yazıyoruz ya yani. <laughs> Makalemsi şeyler en azından. ODTÜ inanılmaz bir makale ve dergi gibi yerlere erişim imkanı sağlıyor ve çok iyi bir şey bu. Başka okullarda bulamayacağınız, açamayacağınız birçok makale ODTÜ sayesinde okuyabiliyorsunuz. Erişim veriyor yani. Bu çok değerli bir şey, emin olun yani ben mezun olduğum için bazen üzülüyorum bu konuda. İhtiyacım olduğunda arkadaşlarımın, hala orada okuyan arkadaşlarımın, alt dönemlerimin e, şeylerini kullanacağım yani. Turnitin ödevleri eklerken, yüklerken internet kontrolü için yapılan bir yer. Yani aslında biz kullanmıyoruz bu sistemi. Şöyle yani kullanıyoruz da biz ödevleri yüklüyoruz. OdtuClass'tan Turnitin ayrı sayfasını açıyor hocalar. Orada hocalar görebiliyor genelde. E, detaylı şeyini biz göremiyoruz. Ücretli normalde çünkü. Student Portal ya da mail. Bu aslında Student Portal değil burası. Mail. O yüzden bunu direkt mail yazacağım. Student Portal çünkü şeyde. İşte. Mesela çok hoşuma gitti. Portalı birkaç kere portal dedim. Güzeldi. Resmi duyurular genelde e, maile gidiyor. Resmi olan duyurular herhangi bir şey maile gidiyor yani. Mailimle üyelik açtığım birkaç yer veya yer bile vardı. O da şey indirim sağlıyorlar. Bazı e, şeylerde, akademik şeylerde gibi. Ve düzenli kontrol etmezseniz evet çok şey kaçırırsınız. Ya özellikle ODTÜ'de sistemleri kullanma ilk bakışta karışık gibi görünüyor ama birkaç dönem sonra elin alışıyor. Benim öğrendiğim en önemli şey hepsini tek tek değil birlikte düşünmek gerektiği. Yani e, hani sadece SAIS'a bakayım, sadece OdtuClass'tan her şeyimi hallederim gibi bir şey olmuyor. OdtuClass hani günlük ders takibi için, kütüphane kaynakları, akademik işler için biraz daha. Say, e, SAIS ya SAIS'te Student Information görebiliyorsun mesela. Orada bölüm e, dönemini, ortalamanı, akademik notlarını, transkriptini falan birçok şey yapabiliyorsun yani. SAIS her şeyi yaptığın yer <laughs> kısacası. Mail zaten mail. Bunların üzerine bakmak, not tutmak ve danışman iletişimde kalmak işini çok kolaylaştırıyor dönem içerisinde. Bu şekilde.